Boncuklardan logo için bir stand yaptık. Restoran açılmak üzere. Herkesi davet ediyoruz. İnce strafor üzerine detayların ana hatlarını çıkaralım. Standı yapmanın zamanı geldi. Beyaz renkle vurgulayalım. Yan panellerini ve eklerini ekleyelim. Özel ızgara şekilli boncuklar kullanalım. Boncukları tabana yapıştıralım. Gümüş bir bant ekleyelim. Her panelde içecek etiketi bulunmaktadır. Bir gölgelik yapmak için şeffaf plastiği bükelim. Köpük kağıt ekleyelim. Makineyi köşeye kuralım. Strafor parçalarını parlatalım. Kenarları olan raflar yapmak için ince detayları kullanalım. Üst kanopiyi basılı hamburger resmiyle örtelim. Kenarlarında kırmızı köpük kağıtlar bulunmaktadır. Panellere ışık ekleyelim. McDonalds'ın sunduğu tüm yeni şeyleri görebiliriz. Strafordan bir kahve makinesinin çerçevesini yaptık. Bir tırnak törpüsüyle köşelerini yumuşatalım. Şeffaf bir şişe keselim.
Bir açıklık yapalım ve parçayı takalım. Şişeyi dolduralım ve kapakla kapatalım. Duvar bu metalle parıldayacaktır. Fazla sıvı buraya gidecektir. Metal bir parça ekleyelim. Kahve çekirdekleri yapalım. Özel bir paket aromasını ve tazeliğini koruyacaktır. Düğmeye bastığınızda bu harika makine hemen bir fincan lezzetli kahve yapacaktır. Dondurma makinesi için detaylı parçaları alalım. Makinenin üst kısmını şekillendirelim. Silindirik boncuklar yan yana dizildi. İç kısmındaki metal parıldıyor. Renkli bir bant ekleyelim. Ring! Üst kısmında metal boncuklar vardır. Tabelada dondurma külahları var. Tatmak için sabırsızlanıyoruz. Eski bir bileklik parçası bir tutamağa dönüştü. Vişneli ve damla çikolatalı aromalı dondurmaları ekleyelim. Bir dondurma makinesinde her zaman yeni tatlar bulabilirsiniz. Bir hamburger standı yapalım. Bir kulp takalım. Kapıyı ona sabitleyelim. Yan panelleri sarı köpük kağıtla kaplayalım. İç kısmında kırmızı kapak olacaktır. Üstünde özel logosu olacaktır. Strafor, patates kızartması kutusuna dönüşecek.
Küp duvarlarını tamamlayalım. Kendine özgü renkler ve metal bir üst panel McDonalds tasarımına sadık kalır. Şablonunun boyutuna göre bir ağ keselim. Katlayalım ve yanlarından bükelim. Bu broştan sıkıldınız mı? Sorun değil. Tutamaç için kullanabiliriz. İki renk hafif kili karıştıralım. Yuvarlayalım. Fritözümüz sayesinde dışı gevrek, içi yumuşacıktır. Patates kızartması için strafor kabından parçaları çıkaralım. Standı bir araya getirelim. Folyo bir kaplamaya ihtiyacımız var. Sıcak patates kızartmaları hazır. Şimdi tezgah zamanı. Dekorasyonunda beyaz, sarı ve kırmızı köpük kağıtlar yer alır. Ortasında renkli bir logo var. Sıradaki lütfen. Hangisini seçmeliyiz? Bir Mac menü karar vermenize yardımcı olacaktır. Parıltılı çerçeve dikkat çekecektir. Bütün Mac menüler harika bir seçimdir. Bir McDonalds efsanesi olan burgerle tanışmaya hazır olun. İki yumuşak ekmek, organik etten bir köfte ve gevrek salata yaprakları. Birkaç domates dilimi, bir cheddar peynir dilimi bu şaheseri tamamlar. Gevrek ve sağlıklı susam tohumları. Onlarsız yapamayız. Özel kutularına koyalım. Restoranımız açılmadan önce son hazırlıklarını yapıyor. Hamburgerler şimdiden raflardaki yerini alıyor. Yan kutuda patates kızartmaları var.
Fincanlar kahve makinesinden sert kahvelerini bekliyor. Herkes içecek makinesinde istediği tatlı bir içeceği alabilir. McDonald's'a hoş geldiniz. Atıştırmalık, besleyici bir kahvaltı, tavuk menüsü, belki gizli bir oyuncağı olan Happy Meal menü. Bunlar çok kolay. Soslu tatlı dondurmalara, çıtır çıtır patates kızartmalarına, lezzetli hamburgerlere göz atabilirsiniz. Müşterilerimizi memnun etmek için her şeyi yapacağız. Ve en sadık hayranlar için dev bir balık hamburgeri. Mini McDonald's'ımıza gelin. Ziyaretçilerimizi görmekten her zaman mutluluk duyarız.